Buyurun.
Hocam ben bir süredir size ulaşmaya çalışıyorum. İki tane sorum var.
Evet, dinliyoruz.
Birinci sorum benim hiç mesela hani köy kadınlarıyız, bir sadaka verme gücümüz şeyimiz yok. Eşimizin parasıyla böyle onun haberi olmadan küçük de olsa sadaka veriyoruz. Onun parasıdır. İçinde de gıpta oluyor, böyle şey oluyor, böyle korkuyorum diyorum belki onun azabını çekerim. Onun haberi olmadan sadaka vermeye çalışıyorum ama benim param değil, onun parasıdır.
Tamam, anladık. Yani arkadaşlar da yardımcı oldular daha net anlamam için. Eşimden habersiz sadaka veriyorum. Bunun sevabı var mı dedim. Birinci soru bu.
Birinci soru bu. Bir de ikinci soru da ben Allah tarafından ilham verilebilir insanlar var mı? Mesela ben yatarken aklıma hiç bilmediğim Allah'ın isimleri geliyor. Dilime bakıyorum, internette Allah'ın isimleri çıkıyor. Bir de Allah'ın sureleri çıkıyor.
İkinci soru arkadaşlar, siz daha net anladıysanız yazın bize. İlham verilen kalbine Allah tarafından ilham verilen insanlar var mı? Tamam, peki. Peki siz kapatın, beni daha rahat dinleyiniz. Arkadaşlar, kalbine ilham verilen kişiler olabilir tabii ki ama o onlara verilen bilgi bağlayıcı bilgi değil. Bizi bağlamaz o bilgiler. Mülhem olan kişiler vardır. Mesela Hazreti Peygamber kendisine ilham verilen kişilerden birinden bahsederken Hazreti Ömer, Ömer diyor, Ömer'den bahsediyor mesela. Hazreti Ömer'in böyle bir öngörüsü var, ön sezisi var. Hatta muvaffakat-ı Ömer diye bir kavram var bizim dini bilenler, yani dinde biraz daha hani araştırma yapanlar bilirler. Muvaffakat-ı Ömer nedir? Bazı olaylarda Hazreti Ömer tavır koymuştur. Allah şöyle ayet indirse keşke demiştir. Yani bir problem var, problemin çözümü için keşke şöyle bir emir inse demiştir. Emirler de ona uygun inmiştir. Hazreti Ömer'le teyitleşmiştir yani Allah'ın indirdiği ayetler yani aynı anlama gelmiştir. Biz buna Ömer'in muvaffakatları, Kur'an'a denk düşen düşünceleri, yani ayet inmeden önce Kur'an'a denk düşen, zaten ayet indikten sonra herkes ona denk durmak zorunda. Ama ayet inmeden Hazreti Ömer keşke şu konuda şöyle bir ayet inse demiştir. Bir ay sonra, 2 ay sonra, bir yıl sonra, 3 ay sonra, 10 gün sonra hakikaten benzeri bir ayet inmiştir. Hazreti Ömer'in muvaffakatı diyoruz. Allah kalbini İslam'a açmıştır. Peygamberimiz Ömer onlardan biridir diyor. Yani kalbi dine açık olanlardan biridir. Yani kalbinde ilham olan insanlardan biri olabilir. Ama şu çok önemli. Çok önemli bakın bu.
Son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Ondan sonra Nebi ve Resul gelmeyecek. Şarlatan, yalancı, sahtekarlar başka. Onları kenara koyun. Kendini peygamber kabul eden olur. Kendini Allah kabul eden olur. Kendini Napolyon kabul eden olur. Olur olur. Dengesizler, ruh hastaları her yerde var. Ayrı mesele. Ama son peygamber, son Nebi ve Resul Muhammed'dir aleyhisselam. Son kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Artık bana gökten ilham geldi. Gökten bana emir geldi. Bana rüyamda emredildi diyen kim varsa ya hastadır kafadan ya da şeytan onunla oynuyor veyahut da bir rüya görmüştür, rüyanın etkisinde kalmıştır. Hiçbir insanın böyle bir cümlesi ciddiye alınmaz dini açıdan. Çünkü din söyleyeceğini söyledi. Allah söyleyeceğini Kur'an'la söyledi, defteri kapattı. Bundan sonra kimse böyle bir misyonla öne çıkamaz. Çıkan herkes sahtekardır. Ölçümüz bu bizim. Bu nedenle de bana ilham geldi, namazı bırak artık. Bana ilham geldi, senin orucuna gerek yok. Bana ilham geldi, gel elini tutayım seni cennete götüreyim. Bunu diyen yalancıdır. O kendini cennete götürsün bakayım önce. Nasıl cennete götüreceksin insanları? Allah'ın peygamberi bile kızına, kızım namazını ihmal etme, Muhammed'in kızıyım diye rahat etme. Sana bir şey yapamayabilirim diyor Allah dilemezse. Doğru olan bu. Ha, Allah dileyecek, peygambere şefaat verecek elbette ki ama Resulullah şefaat benden değildir diyor. Yani Allah bana bu yetki verecek. Ben kendi keyfime göre hareket edemem demek istiyor. Bu Allah'ın peygamberi bunu yapıyor. Karşıdaki bakıyorsun sahtekar, insanları cennete sokuyor, cehenneme sokuyor, kaderleriyle oynadığını iddia ediyor. Allah'la konuşuyorum diyen mi ararsınız? <laughs> Bana vahiy indi diyen mi ararsınız? Bana gelecek bildirildi diyen mi ararsınız? Böyle yığınla yanlış insan, kötü insan, şer insan piyasada oynayabilir. Lütfen onlara dikkat ediniz. Kocadan habersiz sadaka olabilir mi diye bir soru vardı yine. Şöyle, yani para kiminse sorumluluk ve yetkinlik ona aittir. Ama erkek şunu söylemeli karısına. Hanım, eve, kapıya gariban gelebilir. Bütçemizi sarsmayacak şekilde, bütçemizi etkilemeyecek şekilde sadaka ver demesi lazım. Müslümanlık bunu gerektirir. Kadın da duruma göre eşinden genel manada bir izin aldığı için ihtiyaç sahiplerine 3-5 kuruş verir. Bize yakışır.